Merhaba sevgili müşterilerimiz. Size yeni tasarımımız olan Crommac marka fan ısıtıcımızı tanıtmak istiyorum. Ürünümüz diğer ısıtıcılarda kullanılan cam tüplerden oluşmadığı için kırılmaz ve bozulmaz. Ürünümüz devrilmez, devrilme esnasında yangın çıkarmaz. Hızlı ve güçlü bir ısıtma sistemine sahiptir. Ayarlanabilir termostat sayesinde istediğiniz oda sıcaklığına getirebilirsiniz. Ürünümüz şık bir tasarıma sahiptir. Tekerlekleri sayesinde istediğiniz alana taşımakta zorluk çekmezsiniz. Ürünümüzün çalışmasını göstermek istediğimiz vakit şalter konumunu sıfırdan bire getirip termostatımızı istediğimiz oda sıcaklığına ayarlayıp kullanabiliriz. Tekerlekleri sayesinde de ürünümüzü istediğiniz pozisyona da getirebilirsiniz. iki bin wattlık bir ısıtıcımızın yirmi otuz metrekare ısıtma alanına sahip bir gücü vardır. Saatte bir nokta otuz T L tüketim yapar. üç bin wattlık ısıtıcımız otuz altmış metrekarelik bir alanda ısıtma etkisi yapar. Saatte bir lira doksan beş kuruş elektrik tüketimi yapar. Ürünümüz bir yıl garantilidir.